Evet dostlarım merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok kolay bir tane glitch'ten bahsedeceğim. Bu collector glitch'lerin devamını isterseniz kanala abone olup like atmayı unutmayınız. Yorumlarda da ne tür istediğinizi söyleyebilirsiniz. Öncelikle yeni lokasyonlar geldi. Bu lokasyonları sizlere tanıtacağım. Şimdi bu arada Fast Travel'da bedava bu aralar. Gideceğimiz yerde Lagras. Şimdi videomuza başlayalım. Arkadaşlar konumumuz burası. Yerini göstereyim sizlere. Lemoyne'nin tam O'nun üzerindeyiz şu anda. Kaldırım işareti. Lemoyne'nin tam O'sunun üzerindeyiz. Bir daha göstereyim bu şekilde. Yapacağımız tek şey bu konuma geldikten sonra free roam çekmek. Bu glitch'in amacı ne peki? Onlardan da bahsedeyim. Normalde bu lokasyonda bir tane tarot kartı var. Biz bunların yerini free roam'a geçince kendimizi bir nevi glitch'e sokuyoruz ve tek kart yerine 5 kart topluyoruz ve kartların günlük lokasyonunda değişmemiş oluyor. Şimdi ben bu dediklerimi bir uygulayayım. Online. Şimdi de free roam. Free roam'a girdikten sonra bizi hemen konumumuzun yakınında atacak. İlk evimiz burası. Hemen onun üstündeyiz hala. Buraya bir girelim. Burada iki tane kartımız var. Normal olarak bu konumda 5 tane kartımız var. 5 tane kart cidden aşırı iyi. Eve giremedim. Bir dakika. Buradan giriyoruz. Vallahi televizyona da bayağı bir uzağım. Kartların yerini tam kestiremiyorum. Evet, ilk kartımızı aldık. İkinci kartımız da burada. Bu evdeki ikinci kartımızı da aldık dediğim gibi. Evet, şimdi de yan evlere gideceğiz. Bakın bir tane bu hemen değişik kilise varemsi evde var. Video yaklaşık 8-9 dakika olsa benim için yine iyidir. Yaklaşık 4 tane falan ya da 3 tane konum göstersem sizlere yeter diye düşünüyorum dostlarım. Kartımızı aldık. 3 oldu. Burada bir tane daha var. Hemen bu şeyde miydi diye hatırlıyorum. Burada mıydı? Hayır. Biraz daha göz atalım şuralara. Evet, burada. 4 oldu. Şu ana kadar 4 kart topladık. 5. de hemen bu kilise yapısının arkasında. Kiliseye benzettim ben burayı. Nedense çok değişik yapısı. Çok hoşuma gitti ama. Buranın arkasındaki evde. Yerleri karıştırmayın diye arada böyle kesim kesim yapıyorum videonun yerine. Evet. İlk konumumuzu bitirdik. Şimdi ikinci konumumuza geçelim. Ne kadar XP aldık? 150 XP. Dostlarım ikinci konumumuz Strawberry. Yerini göstermeme gerek yok ama yine de göstereyim. Lan bu değil. Bir dakika. Strawberry geçen hafta zaten bedavaydı. O yüzden yetiştiremedim. Sınavlarım vardı. Sınavlardan dolayı da kanala 5 gün video atamadım. Kusura bakmayın tekrardan. Yerimiz burası. Tekrardan Free Roam'u yeniliyoruz. Bunu unutmayın. Her lokasyon yenilediğimizde Free Roam'a geçeceğiz. Sadece bu kadar.
Free Roam'u yeniledikten sonra yaklaşık Strawberry 7 tane itemimiz var arkadaşlar. Yani resmen muhteşem bir yer. En bereketli yerlerden bir tanesi. Artık ben bereketli mereketli diye konuşacağım. Hemen buradan iniyoruz. Strawberry'nin tam yukarısındayız. Burayı bilmeyenler de var sanırım. Bu merdivenleri. Şimdi Şerif'in ofisine gidelim. Hemen alt katta kartımız var. Buradan giriyoruz. Tam ortada. Evet, burada. Bakın bazen uzak mesafelerde kartlar yok olabiliyor. Benim de başıma geliyor. Bu videodan önce de başıma geldi. Yapacağınız tek şey tekrardan Free Roam yenileyin. Bu lokasyonları tekrar gelin. Daha sonra olmadı yapamadığım şekilde yorumlar yazmayın. Uzun bir süre, hatta neredeyse hiçbir zaman fix yemez diye düşünüyorum. Tabii ki öyle bir glitch yok ama uzun bir süre fix yemez diye düşünüyoruz. Evet, diğer kartımız da burada. Bunu da examine. Oh, şimdiden seviye atladık mis gibi. Bakın bunu setler halinde yapınca XP ile dolara aynı orantıda alırsınız diye düşünüyorum. Yani 10 dolar yerine 20 dolar alırsınız. Bayağı bir artar. Evet, otele de girdik. Hemen önümüzde examine diyoruz bunda. Yeni videolarda sizlere göstermediğim konumları göstermeye çalışacağım. Son iki konumumuz daha ya da tek bir tane konumumuz daha olacak bu videonun içinde. Diğer konumumuz da neresi olur onu da düşüneceğim artık, bakacağım. İkinci kapıdan giriyoruz bakın. Soldan ikinci kapı. Burada komp alacağız. Ya resmen muhteşem glitch. Hiçbir şeyiniz yoksa, mesleğiniz yoksa mesleğiniz cidden alın yani. Konuşamadım orada. Mesleğiniz yoksa bile alın. 100 XP aldık bunda da. Şimdi diğer şey neredeydi onu hatırlayamadım ama. Evet. Burada Hairbrush. Sizleri de sıkmak istemiyorum fazla bu videoda. Konumları ama görün, iyice görün diye. Pek edit yapmamaya gayret ediyorum. Hemen bu nehirin altında bir tane de içki gibi bir şeyimiz var. Selam dayı. Gece bekçisiyim ben de. Bakın tam bu yoldan geliyoruz. Ölmemeye dikkat edin. Aman ha ölmeyin aman sakın. Buradan geldik hop. Geçiyoruz karşıya, geçemedik. Bu varilin içinde hemen bizi karşılıyor. Bazen konu da titreyemiyor bazen. Yani böyle glitch'e soktuğumuz için kendimizi titremiyor. Bunu da aldık. Sanırsam 6. itemimiz olacak. O da burada.
Hop alıyoruz. Bazen böyle kamufle de olabiliyor. İyice yanına gidin. Ben bile göremiyorum bazen. Bunu da aldık. 6. itemimizi aldık. 100 XP gayet iyi. Şimdilik buradaki yerlerimiz bitti ama ben tabii ki sizlere bir tane daha bonustan bahsedeceğim. Bir dakika, yanlış geldik. Tam şu yukarı çıkıyoruz buradan. Eğer collector için iteminiz varsa burada bir tane coin var. O coin'i de alabilirsiniz. O da spawn olanlardan buraya. Tam bu dağa çıkıyoruz ve karşımızda hemen alalım. Tam şu iki kulübenin önünde. Neredeydi o metal dedektör? Evet, ne şanslıymışız ki bulduk. Tam burada bakın, yerini de göstereyim sizlere. Tam bu kulübenin önünde. Şimdi dig seçeneği çıkacak. Coinler de 30 dolar falan ediyor. Ben de videonun sonunda ne kadar kazandığımıza bakacağım ve XP de dahil. Her şeyi yazacağım. Oh, coin'imizi de aldık. Dilerseniz bir Colter'a gidelim. Colter'da da yaklaşık 5 tane falan item toplayacağız. Bu bir şimdilik. Buradan çıkıyoruz. Bu evde var mıydı hiç hatırlamıyorum ama bakmamızda yarar var. Ne olur ne olmaz bir göz atalım buralara da. Oo, aşırı karanlık. Evet, burada da var bir tane tarot kartımız. Aynen, burada bir tane hairbrush vardı. Hatta ben şuradakini almaya çalışıyordum enayi gibi. Tamamdır. Bunu da aldık. Bu karşı eve de bir gidelim. Aklınızda şöyle bulunsun. Mesela bu eve girdik. En sonda hemen burada. Bunu aldık. Hemen çıkarken iki yan binaya gideceğiz. Siz de benim yaptığım yolları yaparsanız kafanız hiçbir şekilde karışmaz. Videoyu durdurun abi. Daha sonra yapın. Bak bu bina değil. Hemen burada çatısı çökmüş. Değişik bir tane kilise varimsi bina. Bunun da penceresinden kartımızı alıyoruz. Lütfen ama lütfen abone olup like atmayı unutmayınız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.